Sevgili seyirciler, Sayın Ahmet Rekani ile yaptığımız röportajımıza devam ediyoruz. Kendisi Birlik Başkanlığı'nın yanı sıra aynı zamanda buranın tanınan, bilinen ve sevilen iş adamlarından bir tanesi. Ve Rekan grubunda yönetim kurulu başkanı. Rekan grubunun altında neler var şimdi onu öğreneceğiz. Efendim, Rekan Grubu Yönetim Kurulu Başkanısınız. Rekan grubunda neler var? Hangi ticari faaliyetleriniz var?
بە نسبەت ڕێکان گروپ، ڕێکان گروپ لە ساڵی
Biz Rekan Grup olarak 1997 yılında resmi olarak projelerimize başladık.
دەستمان بە پرۆژەکانی بەڵێندار، مقاولات، وەکو تجارە، وەکو بوارەکانی ئێمە داخلی ناو بازاڕ بووین و هەر لە ساڵی 97ەوە ئێمە چەندەها پرۆژەی گەورەمان ئەنجامدا بە شێوەی
Faaliyetlerimize müteahhitlik işiyle başladık. Ancak şimdilerde her türlü sektörde yatırımlarımız var. En önemli olan da 986 numaralı Birleşmiş Milletler ofisleriyle burada çalıştık. UNICEF'le, Habitat'la faal olarak şu ana kadar yatırımcı olarak türlü işlerimiz oldu.
Peki, Birleşmiş Milletler'le ve UNICEF'le yaptığınız projeler nelerdi efendim?
ئێمە زۆر پرۆژەکانی
Birkaç iş yaptık ama en önemlisi birkaç okul ve yol projeleri, köyler için su sistem projeleri yaptık.
قوتابخانەمان لە یونیسێف ئەوە کرد و هەروەها چەندەها پرۆژەمان ئەنجامدا لە پرۆژەی ئاو لە بۆ گوندەکانی هەرێمی کوردستان.
Yani yol, okul ve içme suyu projesi için Birleşmiş Milletler ve UNICEF'le ortak çalışmalar yaptınız. Evet.
ئێمە لە ساڵی
2001'de, 2002'de Rekan Grup yatırım işine başlayan ilk yerli gruptu.
ئێمە ڕێکان گروپ یەکەم کۆمپانیای مستثمری محەلی بوو، کوردستانی بوو کە ئێمە دەستمان لە وەبەرهێنان کرد.
2006'da yatırımcı kanunu çıktı ama biz önceden hükümetin yardımı olmadan 2002'de ilk yerli yatırımcı olarak bir market projesine başladık. Bu işe ilk başlayan grup olduğumuzdan dolayı gurur duyuyoruz.
پێش ئەوەی یاسای وەبەرهێنان دەرچوو، ئێمە لەلایەن حکوومەتی هەرێمەوە ئەم زەویەی کە ئێستا نیوستی لەسەرە لەلایەن حکوومەتی هەرێمەوە بۆ ئێمە تەخسیس کرا و ئەمە پرۆژەی نیوستی لە ساڵی 2002 ئێمە دەستمان پێکرد.
Savaştan dolayı marketin açılması biraz gecikti. Buna rağmen biz yatırım işine başlayan ilk grup olduk. Mevcut kanun 2006'da çıktı ama hükümetin de yardımıyla ilk projeyi biz kanun çıkmadan önce yaptık.
هەرچەندە افتتاحەکەی تاخیر بوو لەبەر شەڕی عێراق و لەبەر شەڕی ڕزگاربوونی عێراق.
Peki Saddam Hüseyin'in korkusu devam ederken, şehirde her an yeniden bir savaş çıkma ihtimali varken, acaba siz nasıl cesaret ettiniz de bu bölgenin ilk yatırımını gerçekleştirdiniz?
ئەم سوالە لەلایەن کەناڵی
Aynı soruyu Amerikan kanalı CBS de bize sordu. 20 milyon civarında sermayeli büyük bir projeyi Saddam riskine karşı nasıl yapıyorsunuz diye.
لە ئێمە کرا کە چۆن ئێوە توانیتان لە سەردەمێک کە سەدام لە گۆڕێ و ئێوە بتوانن ئەم پرۆژەیە کە پرۆژەی ڕەئسمالەکەی نزیکەی ملیۆن دۆلار بوو، ئێوە بتوانن ئەم ئیستثمارە بکەین.
Cevabı çok basit. Biz buranın halkıyız, burada yaşıyoruz. Malımız, mülkümüz, her şeyimiz burada. Kendi memleketimiz için her türlü riske razı oluruz dedik ve bu büyük projeyi yapabildik. Sonunda olumlu sonuç da verdi.
Acaba işletmelerinizde kaç çalışanınız var ve bunların bölgeye olan katkıları nelerdir?
طبعا ئێمە لە زۆر بوار ئیش دەکەین ئێمە.
Biz inşaatla iş hayatına başladık.
بواری ڕئیسیمان لە بواری ئینشاءاتە کە ئینشاءات چەندها پرۆژەمان هەیە و بواری بازرگانی و بواری گەشت و گوزاری.
Şimdi de ticaret, turizm sektöründe işlerimiz var. Bizim Rekan Grup olarak yakında hayata geçecek olan Mega Mall isimli bir alışveriş merkezi projemiz var.
ئێمە مۆتێلاتمان هەیە، فەنادقی بچووکمان هەیە و پرۆژەی دووەممان پرۆژەی مێگا مۆڵە، پرۆژەیەکی گەورەیە کە ئینشاءڵڵا لە خلالی
Yine çok güzel büyük bir proje olan Greenland projemiz de var. Bunun dışındaki projelerimizle birlikte binlerce çalışanımız ve taşeronumuz var.
Ahmet Bey, Rekan Grub'un projelerini biz biraz tanımak istiyoruz. Birincisi yeni açılacak olan Mega Mall. İkincisi inşaat projeniz Greenland. Üçüncüsü New City. Dördüncüsü otel vesaire. Sanıyorum bunun dışında bir de Kerkük'te yeni bir alışveriş merkezi ve burada mall tabir edilen bir yer açıyorsunuz. Tek tek gidersek, önce isterseniz yeni açılacak olan Mega Mall'dan bahsedelim. Nasıl bir yer olacak, bölgeye nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz?
پرۆژەی مێگامۆڵ مەوقعەکەی زۆر مەوقعێکی استراتیژیە، مەوقعێکی زۆر چاکە وەکو پرۆژەی مۆڵێک.
Mega Mall'ü çok güzel bir yerde açıyoruz. Mega Mall açıldıktan sonra Türkiye'nin, Avrupa'nın ve dünyanın büyük markaları buraya gelerek buradaki önemli bir boşluğu dolduracaklar.
ئێمە توانیمان هەم وەکو لایەنی ئینشائی پرۆژەیەکی زۆر جوان ئەنجام بدەین.
Yani sizin ifadenize göre Mega Mall açıldıktan sonra Türkiye'nin, Avrupa'nın ve dünyanın önemli markaları buraya gelerek buradaki bir boşluğu, önemli bir boşluğu dolduracaklar. Sanıyorum Mega Mall da konum itibariyle insanların kolay ulaşabileceği bir yer olduğu için bölgenin canlanmasına önemli katkılar sağlayacaktır diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
بەتاکید وەکو
Megamall'ün içinde 1500 araç kapasiteli büyük bir otopark yaptık.
مەوقعەکەی مەوقعێکی زۆر گونجاوە و هەروەها ئێمە توانیمان گەورە کە زیاتر لە 1200 1500 سەیارەیان جێ گرتەوە، بۆمان دروست کردووە و مەساحەی کە ئامادەیە بوو بە کرێدان و بە کرێمان دایتەوە مەساحەکە خۆی لە
Megamall toplam 50 bin metrekareye yakın bir alan üzerine kuruldu. Bunun 10 bin metrekaresi büyük bir hipermarket. Bu market Fransa'nın ünlü Auchan marketi. Bu markette sinemalar, standlar ve oyun yerleri var.
Efendim, Greenland sizin meşhur inşaat projeniz. Biraz Greenland'dan bahsedelim. Greenland nasıl bir yer, konutlar, iş alanları vesaire anlamında bize Greenland'ı nasıl anlatırsınız?
ئێمە سیفاتێکمان هەیە، حەزمان لێیە شتی جوان و شتی نوێ بکەین.
Biz bu projeyle ilk kez Erbil'in dışında iş yapan firma olduk.
ئێمە کە گرینلاندمان، شوێنی گرینلاندمان اختیار کرد، شوێنێک بوو کەسێک هەبوون پێیان دوورە لە شار و کەس ناچێتە ئەو شوێنە گەورە، چۆن ئەکرێت بەرچاو شوێنێکی بوو، شاخاوی بوو، شوێنێکی نە ئاو نە ڕێگا نە کارەبا هیچی نەبوو.
Erbil'in 8 kilometre dışında dağda elektriği ve suyu olmayan bir yerde proje yapmak çok kolay değildi. Biz önce bu altyapı sorunlarını hallederek projeye başladık. Bölgenin kapasitesini artırmak için böyle bir yerde iş yaptık. Burası kötü bir yer olarak düşünülürken şimdilerde en çok tercih edilen yerlerden biri oldu.
ئێمە گوتمان حەزمان لێیە لە شتێک لە نەبوونیەوە شتێک دروست بکەین کە بە ئاسان نەبیت بۆ ئەوەی
Havası çok güzel. Özellikle yaz aylarında Erbil'den 5 derece daha soğuk olması da çok büyük bir avantaj.
جیاواز بیتن.
Peki Greenland'daki evler daha çok bina şeklinde mi, villalar şeklinde mi, fiyatları ne civarda?
ڤیلەکان، ڤیلەی گچکە و گەورەمان هەیە، لە گچکەترین ڤیلە لە 600 مەتریمان هەیە، 750 مەتریمان هەیە، 900 مەتریمان هەیە و 1000 مەتریمان هەیە و گەورەی پەڵاسمان هەیە، قەسری گەورە کە لە 2000 تا هەزار بلێن زەویەکەیتی.
Burada 600 metrekareden 4000 metrekareye kadar ev bulmak mümkün. Projenin fiyatları uygun. Yani her bütçeye göre uygun aralıklarda ve farklı büyüklüklerde binalar var.
Peki şu anda bu Greenland projesinde projesinden almak isteyenler için acaba biraz anlatabilir mi? Yani fiyatlar ne civarda, kaç tane ev var henüz satılmayan?
سعرەکان ئێمە طبعا ئێمە 90% پرۆژەکەمان بە فرۆشتمان کردووە و فرۆشتومانە.
Binaların %10'u kalmış durumda. Bizden ev alanlar çok uygun fiyatla ev aldıkları için sonrasında çok kazançlı çıkacaklar.
ئەمڕۆ لەم دیسان ئەگەر احتمالە 10% پرۆژە ئەومان مابیت.
Efendim şehirden biraz uzak olduğunuz için insanlar tedirgin olabilirler. Acaba projenizin içinde güvenlik problemi ya da herhangi bir şey için güvenlik elemanlarınız bulunacak mı? Tamir vesaire bakım servisleriniz olacak mı? Bu konuda bize bilgi verir misiniz?
بەڵێ طبعا ئەم پرۆژەیە پرۆژەیەکی مستەقلە، پرۆژەکە لەسەر زەوی 1,250,000 مەتر بینا دەکرێتن.
Bizim projemiz başlı başına bir proje. 1 milyon 250 bin metrekare arazide yapılmış ve her şey içinde.
ئەم پرۆژەیە هەموو پێداویستەکانی خۆی
Güvenlikten, elektrikten, sudan, mutfak için gaz sistemine kadar her şeyi var.
تەوفیر دەکرێتن، هەر لە security، هەر لە ئاو، کارەبا، لە service، لە خاوێنکردنەوە، لە سیستەمی غاز، لە هەموو ماڵێک غازی هەیە، بە محەتەی غازمان بۆ داناوە.
İçinde asansörleri var, sağlık merkezleri var. Tüm villaların tamiri ve servisi bize ait. Bunlar için özel bir bölümümüz var.
Yani bir sitede olması gereken her şey, güvenlikten tamir bakıma kadar, yeşil alanlara kadar her şeyin karşılığını bulabilecekler değil mi efendim burada? Sanıyorum bu da aranan her şeyin bulunması açısından önemli bir faktör Kuzey Irak'ta. Bu arada sormak istediğim önemli bir şey daha var. Siz Kuzey Irak'ın önemli firmalarından bir tanesisiniz. Ama birçok firma gibi sanıyorum sizin de Türkiye'li firmalarla ortaklığınız var. Ne dersiniz efendim? Hangilerinde çalışıyorsunuz bizim ülkemizden gelen firmalarla?
ئێمە ئێستا لەگەڵ زۆر شەریکات تەعامل دەکەین، لێرە ناتوانین ناوی هەمووان بڵێین، بەڵام شەریکاتی باش هەیە.
Büyük şirketler var. Hepsinin adını vermiyorum ama ben buradan büyük şirketlere sesleniyorum.
هەرچەندە ئەوانەی کە ئیش دەکەن عەدەدەکەی باشەکان عەدەدەکەی کەمن، داوا دەکەین کە شەریکاتی زۆر گەورە ڕۆڵی گەورەیان هەیە لە تورکیا لە ئاوەدانکردنەوە و ئیستیسمارە لە تورکیا.
Gelsinler, bu durumdan faydalansınlar. Biz de onlardan faydalanalım. Burada hükümet ve bakanlıklar her türlü yardımı sağlıyorlar onlara. Buradaki yatırımcıların her türlü yardımı olur. Gelsinler, birbirimizden fayda bulalım.
پێمان باشە ئەو شەریکاتانە
Şu anda çalıştığı Türk firması var mı?
ئێمە ئەو شەریکاتانەی کە بۆ ئێمە ئیشەکانمان پرۆژەکانمان ئەندەرنن زۆربەیان شەریکاتی تورکینە.
Bizim ortak olduğumuz bir firma yok ama taşeron firmalarımız çok. Biz büyük Türk firmalarıyla ortak çalışmak isteriz. Bundan memnun oluruz.
ئێمە داوایان لێ دەکەین ئەگەر وەکو ئۆرتاک وەکو شەریکە بێن.
Biz onlardan, onlar da bizden faydalansınlar.
Peki efendim lütfen Türkiye'nin en büyük kanalı ATV aracılığıyla Türkiye'deki firmaları buraya davet eder misiniz? Buraya yatırım yapsınlar, ortaklıklar kursunlar ve her iki taraflı ilişkilerin biraz daha genişlemesi için oradaki firmaları bir sizin ağzınızdan bir davet edelim biz buraya.
بەڵێ طبعا من دووبارە زۆر بەخێرهاتنی کەناڵی ئێوە دەکەم کە کەناڵێکی عالەمیە و کەناڵێکی ناسراوە و هەروەها لە ڕێی کەناڵی ئێوە وەکو سەرۆکی یەکێتی وەبەرهێنانی کوردستان من داوا دەکەم کە شەریکاتی تورکی، مستەسمری تورکی هەنگاو بنێن، بێن لە کوردستان استثمارات بکەن، وەبەرهێنان بکەن، کە ئەمە دەرفەتێکی زۆر چاکە ئەمڕۆ لەبارە ئەمنیەت و پشتگیری حکوومەتی هەرێمی کوردستان بۆ وەبەرهێنەری بیانی بە تایبەتی وەبەرهێنەری.
Dünyaca tanınan Türk kanalınız ATV aracılığıyla yatırımcıları, büyük Türk firmalarını Kuzey Irak'a davet ediyorum. Buraya gelsinler. Bu fırsatlardan bu sürede birlikte faydalanalım. İkimiz de kazanalım. Onlar tecrübelerini, profesyonelliklerini buraya getirip burada kullansınlar, hükümetin yardımlarından faydalansınlar. Ülkemiz her türlü hizmete kapılarını zaten açıyor. Her iki ülke Kuzey Irak'ta, Türkiye'de milletine hizmet ediyor.
Efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Ağzınıza sağlık. Serçava, zor spas, merci beaucoup.
گەلە خێراتی، گەلە خێراتی سەرچاوێ ما، گەلە خێراتی سەرچاوێ سەرچاوە.
<laughs> Thank you very much. <laughs> Okay.